Ulus şimdi benden ne istedi biliyor musunuz? Kaydıraktan kaymak istiyormuş bu solucan olandan. Yalnız sarı topuyla beraber.
Tamam ver. Hadi orada tava ver.
Hadi al bakayım. Aa, buradan mı vereyim? Pardon, oradan kayarsan doğru söylüyorsun, düşersin. Al bakalım. Al sahip. Dur bekle şimdi, dur.
Bir iki yapacaksa kalacak.
Evet, bir iki üç yapacağız, sonra kayacaksın. Sarı topuyla sarı kaydıraktan kaymak istemiş. Önce top mu kayacak yoksa Ulus mu kayacak? Yoksa beraber mi kayacaksınız?
Hadi baba kayacağız.
Anlamadım.
Hadi baba kayacağız. Bir iki yap.
Ee, önce top mu gelecek, Ulus mu gelecek yoksa ikisi beraber mi gelecek?
İkisi beraber ki.
İkisi beraber. Tamam, o zaman yarış başlasın. bir, iki, üç. Başla. İkisi beraber gelmedi ki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir yanlışlık var. Burada top önce geldi.
Onu kazanamadı.
Ulus kazanamadı, top kazandı çünkü. Önce top geldi, sonra Ulus geldi.
Kazanamadı.
Hadi bir daha o zaman, bir daha başlayalım. Herkes yerini alsın arkadaşlar. Topumuz yerini aldı. Ulus da yerini aldı. Sarı kaydırak da yerini aldı.
Hadi.
bir, iki, üç yarış başlasın. Şimdi, aa, şimdi Ulus kazandı. Top kaybetti. Arkada kaldı top. Şimdi beraber kayabilecek misiniz?
Ben kayacağız.
Hadi beraber bir de kaymayı deneyin.
Anne ben kazandım.
Efendim.
Ben yere oldum.
Sen sarı oldun, yellow oldun. Sen kazandın. Aferin.
E, ben kazanan için yerime oturuyor.
Evet, kazananlar nasıl dans ediyordu Ulus? Oley, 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 oley. <laughs> Efendim.
Anne. O, e, o kendi kalsın. Sonra kalınsın. Sonra yere olsun.
Ha. Aa, top yarışı beklemedi bile. Aa, geldi. Bakar mısınız? Top nerede? Burada. Ulus'cum top seni beklemedi, üzgünüm. Beraber kayacaktınız, olmadı. Sabırsız top, bir daha al bakayım hadi. Kaçtı bu top. Nereye saklandı? Top sanırım başka bir işi var, gitmek istiyormuş.
Kayara düşeceğim.
Ne yapacaksın?
Kayara.
Oo, kaza oldu. Gördünüz mü? Tüh. Gel gel gel. Hadi topla beraber bir tane kay da hoşça kal yapalım.
O şaka yaptı. Hepsi bitirildi.
Hadi bitir bakayım o zaman.
O hepsi bitirildi. Ya durma ya, tamam mı? Baba yapacağım onu.
Aa, yapmayacakmış. Küsmüş. Bu sefer bay bay yapmayacağım diyor. Dur dur dur. Küsme. Hadi şimdi topla beraber kaymayı deneyeceksin. Önce o gelmeyecek, sen de önce gelmeyeceksin. Birlikte. Tamam mı? Kucağına alacaksın. Beraber kayacaksınız. Ellerini tutmaman gerekiyor yalnız. Topu tutacaksın sadece, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi hazır mıyız? Bir, iki, üç. O zaman başlasın yarış.
Aa, top yine arkada kaldı. Bunu dememiştim ben. Kucağına alacaksın böyle, kucaklayacaksın topu. Ondan sonra beraber kayacaksın.
Evet ben, ben çünkü e, elinde e, elinde güzel kalırsa e, ben kazanırım topla.
E tabi beraber gelmeniz lazım ki beraber kazanın. Şimdi böyle olduğu zaman ya top kazanıyor ya sen kazanıyorsun. Hadi. Yerlerini alsın, kaydırak yerini aldı. Sarı top da kucağına geldi, yerini aldı. Ulus da yerini aldı. bir iki üç yarış başlasın. Hop. <laughs> Bu sefer beraber kazandınız. Tam demek istediğim şey buydu. Tebrik ederim Ulus.
İkisi, ikisi yere olacaklar.
Evet, ikisi de yerli olacak. İkisi de kazandı. İkiniz beraber şampiyon oldunuz. Dans edin bir tane. Hadi şampiyon dansı.
Hadi bir daha anne şampuan unuttum.
Şampiyonu unuttun. Ee, unutmuş bir şeyi.
Şampuanı o da koşu koşu şampuanı arıyor.
Hadi son kez bir şampiyon olun beraber.
Dur topla. Top burada bekle sen.
Ha, sen tek başına mı şampiyon olacaksın? Top olmasın. Nasıl şampiyon olmayı düşünüyorsun? Şu anki yarışı anlamadım. Ne yapmaya çalışıyor? Gerçekten hiç anlamadım. Sanırım burada başka bir yarış keşfetti. Efendim? Ne yapmaya çalışıyor acaba? Bir baksak mı? Ne yapıyorsun?
Hani yarış arabayı benzin bitmişti, onu çalışıyor.
Aa, orası benzin deposuymuş. Ulus kendisi de yarış arabasıymış. Deposu bittiği için benzin deposuna yanaşmış. Depoyu dolduruyor. Duydunuz mu?
Ben de artık karışabilirim.
Aa, çok güzel bir fikirdi. Bayıldım bu fikre.
Par e, ikisi, ikisi de paraları, ikisi de yere oldu.
Tekerleğin patladığı zaman nasıl şişiriyorsun peki?
Daha dolmadı kalmış.
Ona henüz karar veremedi. Hadi son bir kez kay da şampiyonu görsünler. bir iki üç başla. Oley, bir tane böyle yap. Şampiyon. Teşekkürler.